Herkese merhaba. Herkesin kolaylıkla yapacağı tam ölçülü garanti bir fırında sütlaç tarifiyle buradayım. Öncelikle tenceremize bir litre sütümüzü alalım. Daha sonra bir çay bardağı pirincimizi yıkayalım, süzelim ve küçük bir tenceremize alalım. Üzerine iki katı su olacak şekilde suyumuzu ekleyelim ve suyunu çekene kadar pişirelim. Süt dolu tenceremize pirinçlerimizi ilave edelim. Pirinçlerimizi koyduktan sonra bir su bardağı şekerimizi de ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Daha sonra iki buçuk yemek kaşığı nişastamızı yarım kahve fincanı su ile açalım. Kaynamakta olan sütümüzden bir iki kepçe alalım ve nişastamızı ılıtalım. Ki topak topak olmasın, kolay çözülsün. Karıştırdığımız nişastamızı sütümüze ilave edelim. Güzelce karıştıralım. Ve daha sonra bir paket vanilimizi ekleyelim. Tekrar karıştıralım ve pişirmeye devam edelim. bir iki taşım kaynadıktan sonra toprak güveçlerimizi paylaştıralım. Karıştırarak koyalım ki içinde pirinçler eşit dağılsın. Ee, daha sonra su koyduğumuz tepsimize güveçlerimizi sırayla dizelim. Fırınımızı iki yüz dereceye getirelim ve üst tarafına koyalım ki daha çabuk olsun, kızarsın üzeri. Ve hazır. Nasıllar? Çok güzel görünmüyorlar mı?
Evet.
Ben bir ölçüden yaptım. Siz dilerseniz iki ölçü yapıp iki katını yapabilirsiniz. Bir ölçüden altı adet çıkıyor. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Aşağıya linki bırakacağım.